Hepinize merhaba arkadaşlar. Riemann konusunu e, bir baştan alıp hem e, şöyle bir çıkmış sorulara bakalım istedim. <clears throat> Önemli bir konu. iki bin on sekizde ilk olarak e, ÖSYM müfredatına ekledi ve zaten daha doğrusu hani iki bin on sekizde sistemin değişmesiyle beraber eklendi. Zaten iki bin on sekizde de hemen e, Riemann sorusu gelmişti. Yani e, çıkarsa hepinizin kolaylıkla yapabileceği bir konu. E, bir gözden geçirelim. Çok da kısa bir konu zaten. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın, bir eğrinin e, hangi eğri olursa olsun, bir fonksiyonun daha doğrusu altında kalan alan bize e, integralle hesaplanıyor şeklinde zaten anlatılmıştı, değil mi? Gerçekten bir eğrinin altında kalan alanı integralle hesaplayabilirsiniz. Ama işte bunun ortaya çıkışıyla ilgili bir konu bu. Yani e, matematikçi Bernard Riemann bu olayı ortaya atan ilk kişi. Nasıl yapmış? Bunun öyküsünü e, anlatarak konuyu anlatalım. Çünkü zaten çıkan sorular bunun öyküsüyle alakalı. Nedir bu olay? Şöyle, Riemann'ın dikkatini çeken şey şu olmuş arkadaşlar. Bir eğrinin altında kalan alanı hesaplamak için o eğrinin altına böyle eşit kısa kenarlara sahip dikdörtgenler çizmiş arkadaşlar. Yani şu an ben dört tane çizdim. Kendi çizimim bu. Ama e, tabii Riemann bunu gitgide artırarak yapmış. Örneğin şimdi bakın şu gri alanlara dikkat edin. Bu gri alanların toplamı e, bu eğrinin bu aralıktaki örneğin işte sıfırla A aralığındaki alanından biraz az değil mi? Yani siz bu alanları toplarsanız gerçek alandan biraz daha küçük bir alan elde edersiniz. Neden? Çünkü şu beyaz bölgeler hesaplanamadı şu an. Yani siz bu dikdörtgenin alanlarını topladığınız zaman A bir, A iki, A üç, A dört bu dikdörtgenlerin alanlarını topladığınız zaman bu, bu eğrinin sıfırla A aralığındaki alanından daha küçük çıkmalıdır mantıken. Neden? Şu beyaz parçaların alanlarını bilmiyoruz çünkü. İşte Riemann bunu hedeflemiş arkadaşlar. Ben ne yaparsam bu beyaz parçaların alanlarını küçültebilirim. Tabii ki o, o an aklına bir fikir geliyor. Diyor ki ben bu dikdörtgenleri biraz küçülteyim. Yani örneğin e, düşünün mesela burası bir, iki, üç ve dört olsun. Tamam mı?
Bu sıfır ile bir aralığını da ikiye böleyim. Yani bir bölü iki, bir, işte üç bölü iki, iki şeklinde. Kısacası şu dikdörtgenlerin kısa kenarlarını biraz daha küçülterek daha fazla dikdörtgen sığdırayım demiş. Bakmış ki bu, bu dikdörtgenlerin alanlarını toplayınca sonuç biraz daha büyümüş. Neden büyümüş? Çünkü bakın burada gördüğünüz beyaz alanlar küçüldüğü için küçüldüğü için gitgide e, bulması gereken yanıtın e, büyüdüğünü fark etmiş arkadaşlar. Yani buradaki sekiz tane dikdörtgeni düşünün. sekiz tane dikdörtgenin alanı daha yakın olmuş. sekiz tane dikdörtgenin alanları toplamı gerçek alana daha da yaklaşmış. İşte Riemann buna alt toplam adını vermiş arkadaşlar. Niye alt toplam? Eğrinin alt tarafında kalan dikdörtgenlerin alanları toplamı olduğu için buna alt toplam adını vermiş. Aklınızda olsun. Biz de buna alt toplam diyoruz. Yani eğer birileri bize belli bir aralıkta bir fonksiyonun e, alt toplamını soruyorsa kaç aralığa bölmemiz gerekiyorsa böleceğiz. Onu da söyleyecekler bize zaten. Örneğin sıfır ile dört aralığını iki alt aralığa böl deseydi biz sıfırdan ikiye, ikiden dörde yapardık. Atıyorum sıfır ile dört aralığını işte dört eşit parçaya böl deselerdi benim size yaptığım gibi şu şekilde e, sıfırdan bire, birden ikiye, ikiden üçe, üçten dörde yapar. Tek tek bu gri dikdörtgenlerin alanlarını toplardınız. Buna biz alt toplam derdik. Bu kadar kolay. Peki üst toplama geçelim. Bir sonraki slide. Üst toplam da tıpkı alt toplamda olduğu gibi arkadaşlar. Bu defa yine siz bu eğrinin belli bir aralıktaki sınırını eşit alt aralıklara bölüyorsunuz. Daha sonra bu dikdörtgenlerin alanlarını hesaplıyorsunuz. Şimdi önce şunu söyleyeyim arkadaşlar bir önceki slaytta. Bu dikdörtgenlerin alanını bulurken ne yaptık? Aslında sıfırı fonksiyonda yerine yazdık değil mi? F sıfırdı. Bu alanı söylemedim ama bu alan bir çarpı f sıfır kadardır değil mi? E yine bu, bu alanı bulmak için biri yerine yazdınız. F bir. Bakın buranın ordinatı F bir olduğu için taban uzunluğunda bir birim olduğu için bir çarpı F bir. Aynı şekilde burası yine bir birim. Bu defa bu dikdörtgenin uzun kenarını bulmak için x yerine ikiyi yazardınız. F iki yani bir çarpı F iki. Yine aynı şekilde burası da bir birimdi. bir çarpı F üç. Bu bize alt toplamı verir. Alt toplam dediğimiz sayı alt toplam Şu an bu soruya özel olarak söylüyorum ya da bu grafiğe özel olarak F sıfır, F bir, F iki ve F üç oldu. Aklınızda olsun. Peki o zaman şimdi üst toplama bir geçelim. Neymiş acaba üst toplam? Üst toplamda da bu grafiğin hemen üst tarafına kadar taşacak olan dikdörtgenler. Yani bu defa dikdörtgenin uzun kenarı için sıfırı değil de biri x yerine yazıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? E, buranın alanı bir çarpı f bir oluyor. Yine aynı şekilde bakın ikiyi fonksiyonda yazarsınız. Taban uzunluk bir birim olduğu için bir çarpı f iki oluyor. üçü yerine yazarsınız bir çarpı f üç oluyor. dördü yerine yazarsınız dikdörtgen alanı bir çarpı f dört oluyor. İşte biz de buna üst toplam diyoruz. Üst toplam. Nedir üst toplam? Bu gördüğünüz gri alanların toplamı. Yani gerçek alandan bir tık daha büyük olan, hatta gerçek alanın bir tık üstüne taşmış olan dikdörtgenlerin alanları toplamına da üst toplam diyoruz. İşte Riemann şöyle bir şeyle karşılaşmış arkadaşlar. Riemann yine bu üst toplamlarda da e, bir sonuçla karşılaşmış. Demiş ki ya ben bu dikdörtgenlerin sayısını artırırsam ne olur acaba? Bu dikdörtgenlerin sayısını artırdıkça bu defa da bulduğu sonucun daha küçülmeye başladığını görmüş arkadaşlar. İşin sonucunda şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Bakın. Şunu bir temizleyeyim. İşin sonucunda şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Dikdörtgen sayılarını artırdıkça alt toplamda sonucun büyümeye başladığını, tamam mı? Üst toplamı bulurken de dikdörtgen sayısını artırdıkça küçülerek bir sonuç aldığını görüyor. Ve Riemann tabii çok zekice bir şey yapıyor. Diyor ki ben bu dikdörtgen sayısını sonsuza götüreyim. Yani bu sonsuz tane dikdörtgenin e, limitini alıyor aslında. Alanlarını toplarken limitini alıyor. Bir sonuç buluyor. Yine burada da üst toplamdaki dikdörtgenlerin e, sayısını sonsuza çıkararak, limitini alarak bir sayı buluyor. Bakıyor ki alt toplamdaki dikdörtgen sayısını sonsuza götürerek bulduğu sonuçla üst toplam sayısını sonsuza götürerek bulduğu sonuç, yani alt toplamların büyüyerek yaklaştığı sayıyla üst toplamların küçülerek yaklaştığı sayının aslında aynı sayı olduğunu görüyor ve bunun gerçek alan olduğunu anlıyor arkadaşlar. Bu tabii Riemann sadece bir tane şekil için değil, belki yüzlerce şekil için denemiş olsa gerek. E, tabii Riemann'ın hangi çalışmaları hangi grafikle yaptığını bilmiyoruz. Ama bugün kendiniz basit bir grafik çizer, özellikle alanını geometriden hesaplayabileceğiniz bir şekil çizer, alanını bulup bir de bunu bu işi integralle yaparsanız her ikisinde aynı sonucu verdiğini göreceksiniz. İşte biz müfredatımızda arkadaşlar belli bir alt aralığa böldükten sonra bunları Şu küçük dikdörtgenleri. Bu bulduğumuz dikdörtgenlerin alanları toplama alt toplam. Bize bu sorulabiliyor, yani alt toplam sorulabiliyor. Belli bir işte aralığı yine istedikleri kadar dikdörtgenlere ayırdıktan sonra bu hesapladığınız alanlara üst toplam diyoruz. Gerçek alan alt toplamdan büyük, üst toplamdan ne olmalı? Küçük olmalı, aklınızda olsun arkadaşlar. Evet, Riemann'ın öyküsü bu. Yani biz bugün integralle alan hesaplayabiliyorsak e, bunu Riemann'a borçluyuz arkadaşlar. Temellerini atan kişi Riemann'a borçluyuz. Evet, o zaman iki bin on sekiz sorumuzu bir çözelim. Yani göreceksiniz gayet basit bir soru. Soruyu iyi okumalı, grafiği iyi anlamalı, iyi kurgulamalısınız. Diyor ki gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Yani x yerine her sayıyı yazmam serbestmiş arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Artan ve sürekli. Yani yokuş çıkan bir fonksiyon değil mi? Sürekli soldan sağa yokuş çıkan bir fonksiyon. Ve sürekli ne demek sürekli? Herhangi bir yerinde kopukluk, boşluk falan filan yok. F sıfır ikiymiş bakın. F sıfır iki yani x'e sıfır verirsek sonuç iki oluyormuş. F bir üçmüş. Zaten artan dememiş miydi bize? Kendisi söylemişti. F bir, F bir üçmüş. Devam ediyorum. F iki de dörtmüş. F iki dörtmüş. E tamam. O zaman şöyle hayali bir şekilde grafiğimizi çizelim. Böyle artan bir fonksiyon arkadaşlar. Yani eğrisel veya doğrusal bilmiyorum. Daha düzgün çizmeye çalışayım. Hani eğrisel olsun. Çünkü insanlar doğrusal olunca alanını farklı yerlerden bulmayı hedefliyorlar. Öyle değil. Rastgele bir eğri işte yani. Şöyle düşünün, tamam. Ne diyor bize? Bu eşitlikleri veriliyor. Buna göre sıfırdan ikiye fx integralinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar sıfırdan ikiye fx zaten gerçek alan demek. Yani ne demeye çalışıyor soru bize? Şu eğrinin alt tarafında kalan alan neye eşit olabilir diyor. Bakın şu taradığım kısım neye eşit olabilir diyor. E, tabii ki alt toplamdan büyük olmalı, üst toplamdan da küçük olmalı. Demek ki bana düşen görev hem alt toplamı bulmak hem üst toplamı bulmak. Şöyle yapalım. Kırmızı dikdörtgenlerin alanları toplamı alt toplam olsun. Bakın bunlar hemen eğrinin altında kalan alanlar değil mi? Bunların toplamları alt toplam verecek. Yazıyorum. Alt toplam. Çok çok kolay. E, taban bir birim, yükseklik iki birim. Demek ki buranın alanı iki birim kare. Artı burası bir birim, e, burası üç birim olduğu için bir kere üçten üç birim kare. Harika. Şimdi gelin renk değiştireyim. Üst toplamı bulacağım. Üst toplam içinde görüyorsunuz e, o eğriyi aşan dikdörtgenler. Yani biri yazdığınızda üç bulursunuz. Şu mavi dikdörtgenin alanı arkadaşlar. Mavi dikdörtgenin alanı üç kere birden üç yazıyorum. Üst toplam Üst toplam için ilk alanım üç. Devam. Ee, burası bir birim. ikiyi fonksiyonda yazarsanız dörde gidiyor. Şu dikdörtgenin alanı arkadaşlar. Tam çizmiyorum sınırı. Şöyle anlaşılmıştır herhalde. Bu dikdörtgenin alanı da bir kere dörtten dört yapıyor. Harika. O zaman artık anladım. Alt toplam beş, üst toplam yedi. O zaman gerçek alan, yani şu integralin değeri arkadaşlar beş ile yedi aralığında olmalıymış, değil mi? beş ile yedi aralığında hangisi var? Tabii ki Ceyhan'dır. Bu kadar kolay. Devam edelim. Geldik iki bin yirmi iki A Y T sorusuna. Dik koordinat düzleminde sıfır altı kapalı aralığında tanımlı ve sürekli bir de hem de artan olan fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre sıfır altı aralığındaki f fonksiyonunun grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı, yani şu an taramış olduğum alan, alanı bu ifadelerinin değerlerinin hangilerinden küçüktür? Bakalım, tek tek yorumlayacağız. Diyor ki şu taradığım alan bu ifadelerin hangilerinden küçüktür? Tek tek gidelim, hadi gelin. Şundan başlayalım, birinci öncülümüzden. altı kere f altı ne demek? altıyı fonksiyonda yazdığınız zaman arkadaşlar burası f altı oluyor. Bir kere altı kere f altı, bakın altı çarpı f altı bu büyük dikdörtgenin alanı demek değil mi? Bu tabii ki gerçek alandan daha e, büyüktür. O yüzden gerçekten altı kere f altı e, gerçek alandan daha büyük oluyor. Yani gerçek alan altı kere f altıdan daha küçük oluyor. Onu soruyor arkadaşlar size, değil mi? Devam edelim. İkinci öncül. Diyor ki üç kere f üç. Bakın şurası üç. f üç ne? f üç burası oluyor. E üç kere f üç şu taradığım yer oluyor. Peki. Yine üç kere f altı. Bakın burası üç birim. f altı da burası. üç kere f altı bana neyi verir? Şu an üstünden geçmiş olduğum dikdörtgenin alanını verir. Gerçekten eğrinin altında kalan alan e, ikinci öncülümüzden de küçüktür, öyle değil mi? Demek ki bir ve iki tamam. Devam edelim. Şekli bir temizleyeyim. <clears throat> Peki. Diyor ki iki kere f sıfır. Arkadaşlar f sıfır burası oluyor. iki de taban kenar uzunluğu olduğu için burası iki kere f sıfır, tamam. Bu iki kere f sıfır. f ikiye bakalım. Bu f iki oluyor şurası. f iki, yani şu uzunluk bakın f iki, tamam mı? f iki kere iki birim. iki birimi sayacak olursak bakın şu dikdörtgenin alanı. Anlaşıldı mı? Şu. <clears throat> Peki. iki kere F dört. E, F dört burası zaten. Şöyle F dört burası. iki kere F dört. Bakın. Hmm. Bu üç gri alanı, pardon bu üç yeşil alanı toplarsam arkadaşlar maalesef e, bu eğrimizin altında kalan alandan küçük olur. Maalesef bu istediğimizi sağlamıyor, değil mi? Bize ne demişti? F fonksiyonunun grafiği ile x ekseni arasında kalan alan bu değerlerin hangilerinden küçüktür diyor. Bunu sağlayan sadece bir ile iki. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Riemann'ın Ö S Y M tarihindeki çıkmış şu ana kadarki iki sorusu. Devam edelim. Bu da bir başka örnek. F bir üç tanım aralığından iki on görüntü aralığına. Evet, zaten biri yazarsanız şurası iki olur. üçü yazarsanız şurası on olur. Tanımlı fx eşittir bir artı x kare fonksiyonun grafiği verilmiştir. Diyor ki bir üç aralığı eşit uzunlukta iki alt aralığa bölüp. Peki bakın bir üç aralığı eşit uzunlukta iki alt aralığa bölünüp. Bu alt aralıkların sağ uç noktaları x bir ve x iki olarak eşitleniyormuş, işaretleniyormuş. Bu x birmiş arkadaşlar, bu x iki. Bakın alt aralıklar. Bu bir alt aralık değil mi? bir ile iki aralığı bir alt aralık. iki ile üç aralığı bir alt aralık. Bu bir ile iki aralığının sağ ucu x bir. iki ile üç aralığın sağ ucu x iki işaretleniyor. Ve yükseklikleri sırasıyla f x bir ve f x iki olan f x bir kaça gider? Yani ikiyi siz fonksiyonda yazar, yazarsanız kaça gider? beşe mi? Diyor ki yükseklikleri sırasıyla f x bir ve f x iki birim olan iki dikdörtgen çiziliyor. Arkadaşlar ne diyor biliyor musunuz size? Resmen üst toplamı ifade etmeye çalışıyor. Bu iki dikdörtgen çiziliyor diyor. Şöyle farklı renkle çizeyim. Yine bu iki ile üç aralığının üçü yerine yazıyorsunuz, tamam mı? Evet. Ve diyor ki bu dikdörtgenlerin alanları toplamı A. Harika. Gelin bu dikdörtgenlerin alanları toplamını bulalım. Ee, burası bir birimdi. Şu yükseklik beş birim. beşimiz buradan var. Yine burası bir birim. üçü fonksiyonda yazarsanız ona gider zaten. bir kere ondan on. Yani A harfinin yanıtı on beş birim kareymiş. Devam. Diyor ki f fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Yani bu zaten integral demek arkadaşlar. Ee, birden üçe kadar, birden üçe kadar f fonksiyonunun x ekseni ile arasında kalan bölgesinin alanı da bu da b oluyormuş. B'yi integralden hesaplayabiliriz zaten. X küp bölü üç artı x biliyorsunuz klasik basit integral. Önce üçü yazıyorduk. yirmi yedi bölü üçten dokuz. üçü yazarsam üç. Hemen eksi attım. biri yazarsanız bir bölü üç artı bir. Şurası on iki idi. bir düştüm on bir. Eksi bir bölü üç. Demek ki B sayısı otuz iki bölü üç birim kareymiş arkadaşlar. Soru ne? Diyor ki A'dan B'ye çıkar. Çıkaralım. A'dan B'ye düşersem yani on beşten otuz iki bölü üçü düşersem kırk beş eksi otuz iki yani on üç bölü üç ile B doğru yanıt olur. Evet, Riemann'a dair anlatmadığım bir şey daha kaldı arkadaşlar. O da orta nokta Riemann toplamı. Bakın bu çok fazla yok kaynaklarda. Ben anlatmayı tercih ediyorum. Orta nokta Riemann toplamı. Bu da Riemann'ın başka bir fikri. Şimdi şöyle, e, şu an gördüğünüz şekil yamuk da değil, değil mi? Dikdörtgen vesaire de değil. Yani bu gördüğünüz şeklin alanını net net söyleyemezsiniz arkadaşlar. Yani şu, şu eğrinin fonksiyonunu bilseydik, işte taban uzunluğunu, koordinat sisteminin nerede olduğunu bilerek e, bilebilseydik integralle bulurduk. Ama Riemann şöyle bir şey iddia etmiş arkadaşlar. Demiş ki eğer siz bu e, şeklin alt sınırının tam orta noktasından yukarıya bir işte uzunluk çekerseniz, şunlara paralel olan, ben şöyle yapayım paralel olduğu belli olsun arkadaşlar, tamam mı? Bu uzunlukla bu uzunluğu çarparsanız yaklaşık bir alan bulursunuz demiş. Gerçek alan değil tabii, yani yamuğun alanından hatırlarsınız orta taban çarpı yükseklikti. İşte aslında Riemann bunu biraz yamuğun alanına e, ithafen aslında yapmış ya da ondan esinlenmiş olsa gerek. Evet, bu bir yamuk değil. Şu an bu şekli tamamlasaydık tam bir yamuğun alanı olurdu ama en azından yaklaşık olarak bilebiliriz, değil mi? Yaklaşık olarak bu şeklin alanı ne olmalıdır? Şu, bunu bu şekli eğer böyle doksan derece negatif yönde döndürürseniz arkadaşlar saat yönünde e, yüksekliği yirmi dört olan, orta tabanı da on olan bir yamuğa benzetirsiniz. Dolayısıyla alan ne olurdu buradan? iki yüz kırk santimetre kare olurdu. İşte Riemann'ın savunduğu şey bu. E, buna orta nokta Riemann toplamı deniyor. Demek ki size bir eğride, tamam mı? Bir eğride. Örneğin ne desinler? Sıfırdan altıya kadar fx eşittir. E, rastgele bir fonksiyon uyduralım. X kare artı iki. Bu fonksiyonun sıfır altı aralığı e, için işte üç eşit aralığa bölündükten sonra orta nokta Riemann toplamı nedir? üç eşit altı aralığa bölünecekse ne olur burası? iki olur. Ne olur burası? dört olur. Diyor ki bu üç eşit altı aralığa bölündükten sonra orta nokta Riemann toplamı. Yani sıfır ile ikinin orta noktasını işaretliyorsunuz. Burası bir olur. biri fonksiyonda yazıyorsunuz üç. İşte iki ile dört aralığının orta noktası kaç? üç mü? üçü fonksiyonunda götürüp yerine yazıyorsunuz on bir. dört ile altı aralığını İşte orta noktasını buluyorsunuz beş. beşi götürüp fonksiyonda yerine yazıyorsunuz yirmi yedi. Bakın şurası, tamam mı? Şu bölgenin yaklaşık alanı, yani bir sonraki soruda net anlaşılır da, bu bölgenin yaklaşık alanı iki çarpı, bu uzunluk iki birim çünkü, iki çarpı üç, tamam mı? iki çarpı üç artı, farklı bir renkle yapayım. Şu bölgenin alanı da iki çarpı bu yükseklik on bir, tamam mı? İşte biz bunu orta nokta Riemann toplamı diyeceğiz. Yine bir küçük renk değişikliği olsun. Şu bölgenin alanında yüksekliği yirmi yedi, taban uzunluğu yine iki zaten. iki çarpı yirmi yedi. Bu bulduğunuz sayıya orta nokta Riemann toplamı deniyor. Aklınızda olsun. Her bir alt aralığın orta noktasını fonksiyonda götürüp yerine yazıyorsunuz. Sonra onu taban uzunluğuna çarpıyorsunuz. Tamam mı? O da şeklin size yaklaşık alanını veriyor. Buna da orta nokta Riemann toplamı deniyor. Bir sonraki örnekte zaten bence daha iyi anlaşılacak. Daha güzel bir şekilde. Evet. Yandaki grafikte verilen fonksiyonun sıfır sekiz aralığındaki kısmı dört eş alt aralığa parçalandıktan sonra orta nokta Riemann toplamı nedir? Tamam. sıfır ile sekiz aralığını dört eş aralığa bölecekmişim arkadaşlar. Nasıl yapacağım bu işi? Çok kolay. dört eş aralığa bölmek sıfır ile sekiz aralığını dörde bölmek demek. Demek ki ikili ikili gidecekmişiz. Tamam mı? iki iki artırarak gittim. Şöyle yapalım. Bu sıfır ile iki her bir alt aralığın diyor bakın, tamam mı? dört eş aralığa parçalandıktan sonra orta noktaları bulun. Yani sıfır ile iki aralığın orta noktası bir. iki ile üçün orta noktası, iki ile dördün orta noktası pardon üç. dört ile altının orta noktası beş. altı ile sekizin orta noktası yedi. biri götürüp fonksiyonda yerine yazıyorsunuz. biri fonksiyonda yazdık yerine kaç yaptı? üç yaptı. Şuranın uzunluğu üç. Tamam mı? Şekli çok batırmayayım bu defa. üçü götürüp fonksiyonda yerine yazıyorsunuz. üçü yazarsak on bir burası yaptı. Sonra beşi götürüp fonksiyonda yazarsanız yirmi yedi yaptı. Sonra <clears throat> başka bir renk olsun. yediyi götürüp fonksiyonda yerine yazarsanız elli bir yaptı. Şimdi zeminlerimiz bakın hep ikişer birim değil mi? iki birim, iki birim, iki birim. Hemen yazıyorum o zaman. Orta nokta, orta nokta Riemann toplamı gelsin hemen. Toplamı. Arkadaşlar zemin iki birim, yükseklik üç birim. iki kere üç artı. Şu alt aralıkta iki ile dört aralığında zemin yine iki birim. Şu yükseklik on bir artı iki, dört ile altı aralığı zaten yine iki birim. Çarpı yükseklik yirmi yedi. Burada da e, taban yine iki birim. Yükseklikte elli bir yapıyor. Gelmek üzere sonucumuz.
altı buradan, yirmi iki buradan, elli dört buradan, yüz iki buradan, yüz elli altı, yirmi ikiye ekleyin yüz yetmiş sekiz, altı daha yüz seksen dört birim kareymiş. Kontrol ediyorum. Şurası elli altı, yetmiş altı, seksen iki, yüz iki daha yüz seksen dört birim kare orta nokta Riemann toplamıymış. Hiç gelmedi şu ana kadar orta nokta Riemann toplamı. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Kısaca Bernhard Riemann'ın hayatından da bahsedeyim. Burası, burada zaten görüyorsunuz gerçek ismini. Bernhard Riemann'ın çalışmaları tabii ki diferansiyel, integral, bunun üzerine daha çok. Çok fazla uğraşmış ama çok genç yaşta hayatını tüberkülozdan kaybetmiş arkadaşlar. kırk yaşında yaklaşık. Bir tane kız çocuğu olmuş. Detaylı bilgiye zaten internette de ulaşabilirsiniz. Yani e, integralle alanın bulunuşuna dair en büyük çabayı sarf eden Riemann'dır. İşte biz de bugün Riemann sayesinde e, bir eğrinin altında kalan alanı e, hesaplayabiliyoruz. Eski müfredatta da hacmi de hesaplayabiliyorduk. Üniversiteye gidince zaten üniversitede büyük ihtimalle gideceğiniz bölümde integral ve hacim hesabını da öğreneceksiniz. Evet, hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.